Merhaba, sağ olun, teşekkür ederiz. Ticaret Odası Başkanımız, Bol Ticaret Odası, yine Niğde Ticaret Odası. Tabii burada bir araya gelişimizin nedeni birincisi, geçen hafta Perşembe günü açmış olduğumuz tarım fuarı, birincisini açmış olduğumuz tarım fuarının değerlendirilmesi. Bir başka taraftan da önümüzdeki yıllarda bunu geleneksel hale getirerek devam ettirilmesi ve bu yıl yaptığımızdan daha iyisini nasıl yaparız, daha fazla katılımı nasıl sağlarız, bununla ilgili gerekli görülen adımların atılması benim açımdan önemli olanı bu tarafı diyebilirim. Buradaki sivil toplum örgütlerimizin başkanları olsun, yine Tarım İl Müdürümüz olsun, bu tarım fuarıyla ilgili hakikaten önemli bir özveri gösterdiler ve bu programın başarıyla geçmesine vesile oldular. Bu programdan yüzümüzün akıyla çıktık. Kimi dinlersek dinleyelim, kiminle konuşursak konuşalım. Niğde şartlarının çok çok üzerinde olan, hatta Niğde'den daha büyük illerde yapılan fuarlardan daha fazla albenisi olan, beğenilen bir fuar olduğunu ifade ediyor burayı gezenler, dolaşanlar, görenler ve başka fuara gitmiş, görmüş olanlar mukayese yaptığı zaman fevkalade iyi olduğunun, güzel olduğunun düşüncesi içerisindeler. Tabii Atlas Fuarcılık, onların da bu işte katkısı bir hayli fazla. Onlara da bu katkılarından ve çalışmalarından, özverili çalışmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Biz de Niğde Belediyesi olarak fuarın iyi olması için, fuarın ki her şeyde, her işte ilk intiba çok önemli. İlk intibayı fuarda ya da başka alanlarda olumsuz algılatırsanız o program ölü doğmuş demektir. Olumlu algılatırsanız canlı doğmuş demektir. Bizim görebildiğimiz kadarıyla bu düzenlenen fuarın diri, canlı doğduğunu söyleyebiliriz. Emeği geçen ben herkese teşekkür ediyorum. Yine Niğde Belediyesi olarak biz bu noktada üzerimize ne düşmüşse yaptığımızı söyleyebilirim. Tarım İl Müdürümüz konuyu bize ilk getirdiğinde Hem heyecanlandık hem dedik ki bizim üzerimize ne düşüyorsa onu Niğde Belediyesi olarak yerine getirmeye hazırız dedik. Ve bu noktada Niğde Belediyesi'nden hem Tarım İl Müdürlüğümüz tarafından hem yine Atlas Fuarcılık tarafından yine diğer sivil toplum örgütlerimiz tarafından ne talep edilmişse hiçbir tanesini geri çevirmeden harfiyen yerine getirmenin gayret içerisinde olduk ve bundan sonra da bunu bu şekilde devam ettirmeyi de canı gönülden istiyoruz. Bunu da belirtelim. Hatta daha fazlasını yapmak, daha iyisini yapmak elbette ki hepimizin hem inancı gereği hem düşüncemiz hem de ileri gidiyoruz diyorsak ve ileri gideceğiz diyorsak elbette bu yılki yaptığımız fuardan bir sonraki yapacağımız fuar daha iyi olmalı. Bugünümüze yarınımız denk olmamalı. Tabii fuar alanı yapmak çok önemli bir iş değil. Fuar alanı meydana getirmek. Yerini tespit etmek de çok önemli değil. Ancak tabii biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak eğer senede içinde bir fuar olacaksa fuar alanı yapmanın bir anlamı olmaz. Yani fuar alanı yaptığımız zaman hiç olmazsa senede burada 6 adet, 2 ayda bir fuarın açılması gerekir. Eğer bunu görürsek fuar alanı yaparız. Meydana getiririz. Bunun analizini iyi yapmak lazım. Niğde ölçeğindeki illerde kaç tanesinde fuar alanı var ve bu yapılmış olan, faaliyet gösteren fuar alanları da yılda ne kadar fuar açılabiliyor? Eğer fuarı yaptık, yaptığımız zaman bir kenarda atıl duracaksa oraya bir ölü yatırım yapmanın bir anlamı olmaz. Ama en azından şehrimize bir hareketlilik getirecek, orada senede hiç olmazsa 5-6 adet ayrı fuar açılacaksa zaten bundan biz onur duyarız bir fuar alanı yapmakta. Bununla ilgili biraz bu ham bir düşünce, bunu biraz olgunlaştırmak lazım. Tabii olgunlaştırmayı da biz başta tabii ki ilimizin yöneticileri ve özellikle de sivil toplum örgütlerimizin başkanlarıyla bu işi olgunlaştırıp hakikaten bu olgunlaşmada meyve olacaksa da bununla ilgili gerekli adımı atmakta yarar olduğunu düşünüyoruz. Her alanda şehrimizi ileri götürmek elbette ki sorumluluk alanı içerisinde bunun yapılmasına da bir şekilde vesile oluruz. Önemli olan biraz önceki belirttiğim üzere Niğde'de bir fuar alanına ihtiyaç var ve mutlaka yapılmalı diyorsak bununla ilgili gerekli adımlar atarız. Bugün burada böyle bir programın yapılmasına vesile olan tüm arkadaşlarımıza, sivil toplum örgütü başkanlarımıza, Tarım İl Müdürümüze ve diğer katılımcı arkadaşlarımıza ben yeniden teşekkür ederken herkese emeklerinden dolayı Allah razı olsun diyorum. Evet, hepinizi şimdilik Allah'a emanet ediyorum. Evet, teşekkür ediyorum.
En aşağı 5-6 tane fuarcılıkla görüştük. Bu fuarcılıkların hiçbiri bu konuda cesaret edemedi Niğde'de tarım fuarı düzenlemesi için. Biz hatta başkanım da hatırlar. Ben Aile Kalkınma Ajansı'na bir proje vermiştim 350 bin liralık fuar yapılması için. O zaman kabul olmamıştı 2011 yılında. Atlas Fuarcılık'ta müdürüm tanıyormuş Fevzi Bey'i, getirdiler. Biz buna özveriyle ona bu konuyu anlattık. O da burada yapılması için hiçbir neden yok. Ben buna cesaret ederim dedi ve yaparım dedi. O yüzden ya kendilerini burada sizlerin huzurunuzda tebrik ediyorum. Çünkü kendinde o güveni buldu, Niğde'de o güveni buldu, Niğdelilere güvendi. Biz bu konuda ona teşekkür ediyoruz. Bu fuarın yapılışında başta Niğde Belediye'miz ve sivil toplum örgütleri olmak üzere herkesin az ve çok emeği var. Bunlara Niğde çiftçisi adına hepinize teşekkür ediyorum diyorum.
Almış olduğum olumlu izlenim, olumlu tepki neticesinde işin doğrusu ben bu fuarı Sayın Başkanım bir aşure tatlısına benzetiyorum. Bu aşurenin içerisinde herkesin katkısı var. Ben yaklaşık 4 ay önce Sayın Başkanıma geldiğimizde hakikaten başkanımız hiç tereddüt etmeden heyecanla bu işe hemen olur dedi ve bu 4 ay boyunca da bize ne istediysek o kolaylığı sağladı. Bunda ben başkanıma bu manada özel teşekkür etmek istiyorum. Tabii bu aşurenin içerisinde herkesin katkısı var. Herkese teşekkür ediyorum. İnşallah daha kalitelisi, daha iyisi inşallah önümüzdeki seneye ve senelere inşallah.
Bu yerin ayrılmasında büyük emeği geçen Sayın Belediye Başkanımıza huzurlarınızda teşekkür ediyoruz. Daha sonraki yaptığımız toplantıda da Belediye Başkan Yardımcımız bizim yeni bir fuar alanı yapılacağı hususunda bize bir müjde verdi. Katılımdan dolayı herkese teşekkür ediyorum. Başta fuar düzenleyicisine, daire müdürlerimize, sivil toplum örgütlerine hepsine teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.
Atlas Fuarcılık olarak Niğde Tarım Fuarı'nın yapılmasına bize destek veren başta belediyemiz ve belediye başkanımız, Tarım İl Müdürümüz, Ziraat Odamız, Ticaret Odamız, Sanayi Oda, Ticaret Borsamız, Borsa Başkanlarımız, Esnaf Sanatkarlar Odalarımız ve tüm sivil toplum kuruluşlarımıza biz teşekkür ediyoruz. Fuara gerçekten el birliğiyle sarıldılar. Bize Hem sivil toplum kuruluşları olarak hem de çiftçiler olarak bize güzel bir destek verdiler. Biz de elimizin geldiği kadar güzel bir fuar yapmak için uğraştık ve güzel bir fuarımız oldu. Bizim amacımız, biz burada şu anda bir plan ektik. Diğer illerde de, Türkiye'de biz yurt içinde ve yurt dışında fuarlar organizasyonları yapıyoruz. Büyük fuarlar yapıyoruz. Şu anda Niğde'ye bir plan ektik. Bizim amacımız bu planı büyüterekten götürmek. Önümüzdeki yıl daha kapsamlı, daha geniş bir fuar organize etmek istiyoruz. 300 firma değil, 1000 firma. 50 bin ziyaretçi değil, 150 bin ziyaretçi getirerekten biz bu fuarı büyüterekten götüreceğiz. Çünkü bizim Türkiye'de, yurt içinde ve yurt dışında büyük bir potansiyelimiz var. Biz onu inşallah önümüzdeki sene Niğde'ye taşıyacağız. Niğde Tarım Fuarı'nı da diğer fuarlar gibi bir marka fuarı haline getireceğiz. Amacımız bu. Fuara destek veren tüm kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyoruz.
Dilek temennide bulunmak isteyen arkadaşlar onu da yapabilir. Temenni olmadığına göre plaket.
Evet. Buradayız efendim. Buradayız. Başkanım buradayız. Buradayız.
Niğde'mize göstermiş olduğu katkılardan dolayı takdim ediyorum.
Çok teşekkür ederiz.
İnşallah buraya.